Adam geldi. Sağda.
Taking the enemy.
Dayı nereye gidiyorsun ya? Hop bir tane daha var.
Oo, keskin nişancı var ha.
Ölür müsün kardeş? Teşekkür ederim.
Şeyde bir keskin nişancı var yolun öbür yüzünde.
Ama güçlendirmenin olduğu yerde.
He. Onun alt tarafında.
Tamam. Sıkıntı yok. Aa, aldım ben de bir tane Tundra. Hadi bakalım. 20 20.
Aynen.
Ha, buradan da bir tane M4 alayım. Abi şey bulursan nedir onun ismi? Aha.
The revived flight will arrive.
Red Dot bulursan bana bir işaret atarsın.
Ne bulursam?
Kırmızı nokta nişangah var ya.
He.
Aha.
İnsan mı?
Okey.
Sporti Sara.
Bana şey lazım. Uzak namlu zımbırtı var ya.
Allah senin çok iyiler.
Şurada.
Enemy range.
Köpek attılar.
Never mind.
Köpek attılar. Adamı da
Never mind.
Bana hiç söyleme abi. Ben kendime hayırlı.
yok ebesinin ya.
Enemy down.
Yatırdım adamı.
Oo.
Adamı
Gideyim basayım mı ben?
kilini he ben de geliyorum. Gel koş koş koş.
Konum ver abi.
Tam ileride şeyin kırmızı evin önündeki ha tam attığım yerde, işaret attığım yerde tam.
Konum ver abi.
Sniper'la çekebilirsek adamı iyi. Adamın cesedi yok orada. Gelirim abi. Aa, çok ileride git. Aa, adam önünde önünde önünde.
Abi adam önümde.
Attım ona bayağı bir. Güzel.
The airdrop is coming.
Abi kulübenin içindekine odaklan abi. Hala adam orada.
Watch out. K9 unit incoming.
Engaging zombies. Enemy eliminated.
Tamam indi. İndi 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 indi. 20 AŞ patlatır seni.
Abi şurada şurada çatıda çatıda çatıda.
Tamam. Bakıyorum. Aha. Göremedim. Ha, şimdi gördüm.
Şeyin içine girdi.
Engaging the enemies.
7 3 4 tane ama 7 3 4 tane ama ölmedi.
Dikkat et abi.
The revived flight will arrive in 1.
İndirdim onu. İndirdim onu. İndirdim onu. Devam abi, devam. Arkadaşı var ama devam. Bomba. Sal bombayı, sal bombayı.
Bu bomba yok. Nerede baydın bunu?
Tamam, bu zehirleri attığım yerde. Dikkat et, arkadaşı var.
Adam var burada.
Aynen. İçeri geldi. Gel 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 gel. İçeri gel, içeri gel, içeri gel. Bitti.
Engaging the enemies.
Bir kişi daha var.
Bir arkadaşı daha var.
Arkada arkada arkada.
Tamam, ben bir evin üstüne çıktım. Dikkat et. Gördüm, gördüm, gördüm.
Ha burada.
Sen adamsın ya.
Oo.
Abi çok iyi ya. Devam. Önümüzde adam. Adam önümüzde.
Araba.
Engaging the enemy.
The safe zone is collapsing.
Alnının çatından vurdum da ölmedi ya.
Evlerin orada durayım. Aşağıdaki evlerin orada durayım. Alabiliriz bence. Geliyorsalar.
Gelirlerse alırız.
Bir dakika. Arabaya bir sol tarafa şey yapayım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Aşağıda adam var. Aşağıdan adam gidiyor. Şuradan.
Engaging the enemies. Enemy down.
Çok iyi.
Airdrop has been delivered.
Gidelim şu karlar arasındaki alak mı?
Abi atla da şu ha drop alalım. Drop alalım. Onu diyeceğim ben de sana.
Boşa gitmesin.
Aynen.
Atış var.
Atsınlar, bir şey olmaz.
Atış var.
O dışarıdaymış ya la. O sıkıntı olabilir mi? Neyse ki hemen geliriz buraya abi.
Tamam buradan alınır. Abi bir tane kalmış.
Öyle, o zaman al. Al al.
Al onu da sen al.
Al. Yo, yo, ben almayacağım. Sen al. Hemen ben arabayı alıyorum. O zaman al abi.
Tamam.
Çabuk olun.
The airdrop is coming.
Buradalar elemanlar.
Adamlar burada bir yerde olabilirler. Hemen füzeni kurarsın abi.
Airdrop has been delivered.
Tamam.
Çok açıkta bu da be.
Devam abi. Solda atış var. Adam inmiş vuruyor diyene. Ay önümüzde. İndim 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 indim. İndim arabadan. Atladım adam var diye hemen.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Yanımızda adam. Yanımda.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
Çok iyisin ya. Çok iyiyiz ya. Takım değil Terminator mübarek ya.
Mahvetti beni ya.
Abında şarjör marjör hepsinden var ha. Bana şey keskin nişancı şarjörü lazım yalnız.
Chip terminal is almost ready.
Onu da bulabilirsem iyi olacak da. Şu anlık bulamadık. Hop adam geldi. Gayet iyi. Bunda da yok.
The safe zone is collapsing.
The airdrop's coming.
Alana doğru koşabiliriz abi.
Airdrop has been delivered.
İnşaata mı girsek acaba?
İnşaat evet. Evet oraya girmemiz gerekecek. Ama biz bu şu an yanlış mı yaptık ya? Keşke arabayla mı gitseydik? Açıkta kaldık biraz.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Neyse koşalım bakalım. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok.
Şurada pozisyon alarak. Şurada bak tam.
There might be some good supplies this way. Never mind.
Bakalım değilsen.
Çok mu açık oldu?
Yani açık olmaz da şöyle bir sıkıntı olur. Az sonra alan oraya kapatınca adamlar bizi bilecekler. Bir karar gollayacaklar şey olur. Ama ben kimseyi görmüyorum. Araba var. Aha, çıkıyor çıkıyor altta altta.
Aha aşağıda aşağıda.
Enemies have been here.
Aa bak şurada.
Düşürdüm adamı.
Engaging the enemies.
Engaging the enemy.
Ulan biraz daha benim sayı hesabının fazla olaydı iyiydi ya.
Abi bas bas.
Adam uça uça gidiyor ama havada 2-3 kere vurdum kendisini.
Bas abi bas. Bas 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 bas. Adamın takım arkadaşını indirdik.
Abi tepeden de sıkan var ya, dikkat et.
Tamam abi. Abi bir boş. Aha adam indi.
Aa, adam geldi, adam geldi.
Gördüm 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 gördüm. Evin içinde. Tamam. Aynı adamı bir daha vurmuş olduk.
Matkapçı.
Makap mıdır, matkap mıdır, darbeli midir bilmiyorum ama. Abi adamda pompalı var. Bu saatten sonra bize pompalı gider. Pompalıyı alayım. Teşekkür ederim. Aha geldi.
Down.
O.
Да дуры ебаные, конечно, вдвоем, ёбаные.
Kusura bakma Maxium.
Kanka adam niye uğradığını şaşırdı ya. Ya böyle de olmaz ki ama abi sen de yani vur diyoruz öldürüyorsun ya.
The airdrop is coming.
Abi vallahi yıkım fırlatıcı vurdu ya.
Ne bonus işte ha.
Benim bir marifetim yok yani.
Hı.
Chip terminal is almost ready.
Adam geldi.
Airdrop has been delivered.
Öl artık be kardeşim. Kardeşim ya da oh.
Abi abi koş koş koş.
The safe zone is collapsing. Only two teams left, getting close to victory.
Son iki kişi. Çok iyi.
Abi bunlar çabuk.
Çıkalım abi.
The safe zone is collapsing.
Burada.
Buradamış.
Ha, karşıda.
Ses geldi.
Hehehehe. Vurdum hani.
<laughs>